Bakasetas. Bir çalım attı. Bakasetas gol attı. Bakasetas doksan artı beşinci dakika müthiş gol attı.
Aslında sizin de bahsettiğiniz gibi geldiğim ilk andan itibaren herkesin bana sorduğu ilk soru bu oldu. Neden o golü bize attın, bizi öldürdün o golle birlikte dediler. Daha önce de aslında verdiğim röportajda da benzer, benzer şeyi söylemiştim. Eğer belki o golü atmasaydım bugün buraya gel, buraya gelemeyecektim, burada olamayacaktım.
And also the biggest loves, they start with one fight.
Ve tabii ki şunu da, şunu da eklemeliyim. Büyük aşklar her zaman kavgayla başlar.
Alana orta hazırlığı yaptı, ortayı Marka. Yetmedi. Bakasetas! Mükemmel gol! yüz on beş gün sonra Bakasetas bir bir, seksen dördüncü dakika.
Yunanca'da çilinginin anlamı Kleidaras. Trabzonspor'da ise bu sezon Bakasetas.
Vetios, Bakasetas, Bakasetas! İnanılmaz bir gol Bakasetas! on ikinci dakika otuz metreden Anastasios Bakasetas atıyor.